Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. yirmi sekiz Eylül'de açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre yirmi sekiz bin sekiz yüz doksan iki vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüz otuz dokuz oldu. Bir günde toplam üç yüz elli altı bin altı yüz altmış bir test yapılırken iyileşen hasta sayısı otuz bin üç yüz otuz altı olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda iki doz aşılama verilerine de yer verildi. En az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama yüzde yetmiş virgül doksan sekiz oldu. Birinci doz ortalaması yüzde seksen altı virgül kırk beş olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı toplamda yüz sekiz milyon yedi yüz otuz dört bin yüz on bire yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Covid on dokuz toplam vaka sayısı bugün yirmi sekiz bin sekiz yüz doksan iki yeni vakayla yedi milyon doksan beş bin beş yüz seksene yükseldi. Testleri pozitif çıkana kadar çoğu insan kendini riskten uzak görüyordu. Maske ve mesafe konusunda dikkatli olup aşılarımızı mutlaka yaptıralım dedi.